Selam arkadaşlar, çok çok lezzetli bir yaprak ciğer yaptım. Eskiden yaprak ciğeri una bulayıp derin yağda kızartıp yapıyordum. Artık bu şekilde yapıyorum. Hem çok çok daha lezzetli, hem çok çok daha sağlıklı ve çok daha pratik, emin olun. Kızgın yağ, zeytinyağımı ekliyorum. Tavanın kızgın olması önemli çünkü ciğer kanını salmamalı.
Hmm.
Doğradıktan sonra maksimum 10 dakika soğuk suda bekletiyorum.
Lokum lokum.
Kanı ve varsa kokusu gitsin diye sütle falan bekletmeyin. O çok yaşlı bir dana veya kokuşmuş bir ciğerde süt okey ama normalde hiç süte gerek yok. Aldığım kasapta ciğer çok taze olduğu için yaprak olarak doğrayamayacağını söylemişti. İyi dedim, ben dondurup doğrarım. Bu arada yanına soğan salatası hazırlayalım. Ben çiğ soğan yiyemiyorum arkadaşlar. Herhalde bilmiyorum, tansiyonla alakalı bana dokunuyor. Ben soğan salatamı hep böyle yapıyorum. Kırmızı soğanı ince ince doğrayıp güzelce tuzla yoğurdum. Acı suyu çıktı. İçine zeytinyağı, sumak, karabiber, nar ekşisi, limon ekledim. Suyunu sıktığım soğanları da ekleyip güzelce karıştırıp buzdolabına dinlenmeye yolladım. Şöyle bir saat falan güzelce soğan yumuşayıp pişecek. Ciğerimi az bir zeytinyağında pişiriyorum. Maksimum 2,5 dakika bir yüzünü, 2,5 dakika diğer yüzünü pişirdim. Pişmesine yakında çok az tereyağı ekledim. İyice lezzetlendi. Baharat olarak da sadece kimyon ve karabiber ilave ediyorum. Soğanım güzelce buzdolabında asitle pişti, yumuşadı. Pembe domates doğruyorum. Normalde hep maydanoz da eklerim ama evde yokmuş. Fesleğen ekledim bu yüzden. Fesleğen de inanılmaz yakıştı. Soğana çok güzel bir ferahlık kattı.